Şehri turuncu, beyazın abidesinde beş Ocak stadında buluştu. Önde Refik Reis ve Fatih Reis. Bağırırız sonsuza kadar, korku nedir biz bilmeyiz. Ne maçı izleriz biz ne de skoru biliriz. Amacımız destek, gol için satıp gitmeyiz. Deplasmanda ev sahibi, tribünler evimiz. Sözde delikanlılar karşımızda kız gibisiniz. Tribünde süvariyiz, kendimizde rakibiz. Sahada futbolcular ve on ikinci adam biziz. Göğsümüzü gere gere, rakipleri sere sere, başım göğe ere ere, yanındayım her yerde. Gurbet uzak gelmesin, asıl gurbet biziz. Galibiyet kudret değil, asıl kudret rengimiz. Tükenmez ki sevgimiz, kalbimizi sökseler de seni yalnız kalbe değil aklımıza işlemişiz. Geceden sonra sabahın ufkundaki güneş kadar heybetinden korksunlar. Yemişiz sağını solunu, kesmişiz soluğunu, bize karşı çıkanların getirmişiz sonunu.
Turuncu ve beyaz, ne kış ne yaz, ne poyraz ayaz bizi yıldıramaz. Sesimiz havaza çıkana kadar feda olsun Toros kaplana. Turuncu ve beyaz, ne kış ne yaz, ne poyraz ayaz bizi yıldıramaz. Sesimiz havaza çıkana kadar feda olsun Toros kaplana.
bin dokuz yüz elli dörtten günümüze ne rakipler geldi de diz çöktü önümüze. Yeri geldi Inter'e kafa tuttu efsane, Adana'nın adını kavuşturdu emsale.